Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası değil, bu kez Afra Saraçoğlu'nun defackto reklam filminin tanıtımının kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Diziyle alakalı sorularınızı da sorabilirsiniz yorum kısmında arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız gelmeye devam edecek. Afra Saraçoğlu'nun reklam filminin kamera arkası görüntülerini de sizler için paylaşacağım arkadaşlar sıcak sıcağına. Takipte kalırsanız tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Gelecek bölümlerde, ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyecek hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup sizler için yanıtlayacağım.